Arkadaşlar merhaba, One Piece 1093. bölüme hoş geldiniz. Bölüme geçmeden önce kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. 1000 aboneye ulaşma çabam var. Bir 600 abone daha lazım. Beğenip abone olmanız çok önemli. Teşekkürler. Bölüme geçelim hemen. One Piece 1093. bölümde çok önemli şeyler olmuyor bana göre. Bölüm bir geçiş bölümü. Bölümde en güzel şey, biz bu bölümde artık net olarak biliyoruz ki tüm Yonkou'lar herhangi bir amiralden daha büyüktür. Yani bu amirallerin içine şeyi katmıyorum arkadaşlar. Yani Akainu'yu katmıyorum. Akainu'nun seviyesini ben güç olarak bambaşka bir yerde görüyorum. Ama bu bölümde tüm Yonkou'ların, yani buna Big Mom da dahil, Kaido da dahil, amirallerden, yani teke tek de amiralleri çok rahat yenebileceklerini düşündüren bir bölüm oldu bana. Bölümün kapağında Helmeppo ve Kobe'yi görüyoruz. Güneş gözlü Tarsier kardeşler Kobe ve Helmeppo'nun güneş gözlüklerini çalmış. Onlar da arkada gülüyor. Helmeppo biraz kızgın. Bölümün adı bölüm 1093 Luffy Kizaru'ya karşı. Öncelikle bölümü çeviren, düzenleyen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bunların emeklerine saygı duymalıyız. Çünkü Türkiye'de çok güzel bir iş yapıyorlar ve Smoker'ın çevirileri gerçekten harika. Bölümde Luffy Nika formunda ve <laughs> kendine has gülüşünü yaparak Kizaru'yu tutmuş. Diğer herkes şaşkın şekilde sayfanın sağ alt tarafında olabildiğince özgür yazıyor. Luffy Nika formu için söylediği şey, benim en özgür olduğum, yani her şeyi yapabildiğim en özgür olduğum formumdu zaten. Kizaru'yu eline almış, Kizaru'ya doğru gülüyor ve Kizaru da epey bir zor durumda olduğunu söylüyor. Ama şimdi derken Kizaru'yu Luffy pervane gibi sallayıp fırlatıyor ve Kizaru <laughs> bağırıyor nazik davran diye. Ki Luffy havada gülerek uçtu gitti diyor ve havaya yatıyor. Klasik pozunu veriyor. Vegapunk'lar da fırsattan istifade buradan gitmeliyiz. Kizaru ile Luffy ilgilenir diyor. Biz yolumuza bakalım diyor. Atlas'a nereye gittiğini soruyor bizim küçük doktorumuz. Alt kata ineceğim ve pasifistaların mevcut görevlerini değiştireceğim diyor. Çünkü şu anda pasifistalar arkadaşlar şeylere saldırdığı için, Luffy ve tayfasına saldırdığı için zor durumda kalıyorlar. Ve deniz canavarlarını da daha önceki bölümde diskalifiye ettiler. Pasifistaları geçmeden buradan çıkmaları zor olacak. Yani bunu hani zaten bunu Atlas da söylüyor. Bariyeri kaldırdığımız anda lazerleriyle bizi yok edecekler. Lazerler aşırı yıkıcı bir güç şey yapıyor.
İyi düşünmüşsün, barışseverleri kontrol eden taraf bunu kazanacak diyor. Adada biz Vegapunk'lardan daha yüksek yetki seviyesinde olan kimse yok. Bunu derken Vegapunk dışarıdaki Satürn'ü bilmiyor. Yani bu dışarıda olan Satürn'ü bildiklerini varsaymıyorum. Eğer Vegapunk bunu bilseydi adada olan bizden daha yetkili biri yok demezdi herhalde. Çünkü Gorosei'ler yetki seviyesinde bunlardan daha üstünde. Acaba bunu söyleme sebebi hani adada yok, adanın içinde yok, yani gemide diye, uzakta diye mi söylüyor bunu? Onu da ben tam algılayamadım. Yani burada biraz bir belirsizlik var ama benim düşüncem Satürn'ün burada olduğu bilinmiyor. Yani Gorosei'nin burada olduğu bilinmiyor diye düşünüyorum. Bekle Atlas, ben de seninle geliyorum diyor. Seni öylece göndereceğimi sanıyorsun ve Vegapunk'lar Franky ile de iletişime geçerek yola çıkıyorlar. Franky diyor ki anladığım kadarıyla Bonney alt katmana düşmüş. Bunu onaylayabilir misiniz? Ölmemiş mi? Bu harika. Kizaru onu tekmeledi. Tekmenin etkisiyle bariyere çarptı. Sonra da düştü. Kizaru geçen bölümde Bonney'e çok ciddi bir tekme atmıştı. Bonney de bariyere yapışmıştı. Tabii ki bariyere yapıştığı zaman çok fazla zarar alıyor. Bonney de Luffy kadar dayanıklı bir karakter değil. Sonuçta kadın biraz daha narin olması da normal. Hepsi Big Mom gibi tombul ve ayı gücünde olmayacak. Senin gibi yağız bir delikanlı böyle bir şeyin olmasına nasıl göz yumdu diyor. Bonney şeyin yanında olduğu için. He, kusura bakma, gidip ona hemen yardım edeceğim ama bariyerin aktif olduğunu söylüyor ve gidemiyor doğal olarak. Sanji konuşuyor. Bonney'i kurtarma görevine katılmak istiyorum. Burada bizim Vegapunk şeyden ne istemişse Jinbei'den, Jinbei onun istediği her şeyi ayarladığını ve çıkışa doğru gideceğini, hepimizin orada buluşmasını söylüyor. Aynı sıralarda fabrika katmanının biz denizciler tarafından ele getirildiğini görüyoruz ve denizciler birbirine bağırıyor. Şehir merkezinden uzak durun, Jewelry Bonney yakında olmalı. Bonney'in klasik sahnesidir bu arkadaşlar. Bonney'in geçtiği yerlerde genelde marinler bu sahneyi alıyor. Kimi bebek olmuş ağlıyor, kimi yaşlılıktan çökecek. Yani dikkatli olun, <laughs> herhangi bir yerde saklanıyor olabilir. Eğer dikkatsizlik ederseniz yaşlarınızla oynayabilir. Burada bir tane denizci de ona da ayakta durmakta zorlanırken, yani silahını değnek yapmış, ona küfrediyor. Bonney saklanmış bir yerde nefes nefese ve onu aradıklarını biliyorlar. Sentamaru'yu bulmuşlar ama Sentamaru yerde maalesef. Sentamaru'nun yerde olmasının da bize burada şöyle açıklıyor. Bu Bonney kubbeye çarpıp yere havadan düşerken Sentamaru onu düşmeden önce tutuyor ve bu büyük ihtimalle çok büyük bir darbeyi engelliyor. Şu anda yani Bonney yaşıyorsa ya da bu iyi haldeyse Sentamaru sayesinde. Sentamaru, seni her yerinden öpüyorum dostum. Seni her yerinden öpüyorum. Sen adamın var ya, adamın kare köküsün sen. Sana helal olsun ayı çocuk.
Bonney git buradan, denizciler geliyor diyor. Tabi burada da daha önce Kizaru'yla da savaştığı için Kizaru'nun yıkıcı gücüne maruz kalmış. Perte çıkmış, yerde yatıyor. Sentamaru'yu düşünüyor tabi burada ama ona da ne yapabileceğini de bilmiyor. Yani bu olaylar yatışana kadar saklanabilir miyim diyor. Biz laboratuvar katmanını geçiyoruz. Burada Zoro sağlam kapışıyorsunuz'a diyen kişi Luffy'nin kendisi, yardım istiyor mu diye soruyor Zoro'yu havadan görebildiği için. Zoro da ona diyor ki sen Kizaru'yla odaklan diyor. Yani ben hani Zoro her zaman gibi kendi savaşını kestirmiyor. Ve burada şeye laf atıyor. Yani eğer elinden gelen en iyisi buysa kaptanımız seninle vakit kaybetmeye hiç gerek yok diyor Lucy'ye. Lucy de biraz şey yapıyor böyle hani gurur yapıyor. O halde sanırım bir imparatorun 2 numarası da teselli ödülü olur diyor ve burada benim şu bir önceki panelde gördüğüm şeye bir Rokugan saldırısı yapıyor ama bunu engelliyor gibi Zoro. Ondan sonra savaşmaya devam ediyorlar. Bunların savaşlarının bir panelde görüyoruz. Savaşmaya devam ediyorlar ve uçan Kizaru'ya geçiyoruz. Kizaru'yu o kadar uzağa fırlatmış ki arkadaşlar Luffy. Yani Luffy'nin Nika formu yenilemez bir form. Yani ne bileyim ya, böyle bir meyve serinin hakikaten güç dengesini ve gidişatını bozuyor. Nasıl durdurulacak ben bilmiyorum. Tek bir açığı var zaten, kesici saldırılar. Ve bunu Kaido da söylemişti. Yani kesici saldırılara karşı güçsüz. Yani kılıç ustalarına karşı Nika formu yani ya da kesici saldırı yapabilecek şeylere karşı güçsüz. Denize düşeceğim derken yine Sekisaku'nun kutsal mücevheri Yasakana no Magatama'yı kullanarak ışınlanmaya devam ediyor. Işık meyvesi mükemmel bir meyve. Yani her sevdiğim iki logyadan biri. Enel'in meyvesi ve ışık meyvesi. Luffy <laughs> ona bakmaya çalışıyor. Luffy'nin Nika formunun sevimliliğine bayılıyorum ben. Bakmaya çalışıyor ve bakıyor ki her yerim onun tarafından sarılmış. Işık çünkü birbirini yansıtıyor ve bir sürü klonunu oluşturuyor. Cennet bulutlarının kılıcı Amane Muramoko'yu çekerek Luffy'ye saldırıyor. Ve Luffy'nin arkadaşlar kaşı kesiliyor. Yani sağ tarafı biraz kesiliyor. Acıdı lastik diyor. Gürleyen şafak kırbacı diye yeni bir saldırı yapıyor burada. Burada şafak kırbacının benim için önemi şu. Yani Dawn kelimesinin şafak olduğunu, yani Monkey D. Luffy'deki D'nin şafak olduğunu bir sürü teori söylüyor. Burada şafak kırbacı demesi bana biraz onu çağrıştırdı arkadaşlar. Yani hani şafak gelecek, güneş yeniden doğacak diye çağrıştırdı. Bence de D'nin anlamı şafak çıkacak.
Daha fazla holo hayalet geldi diyor. Hangisi gerçek olan? Burada bağırıp kaçarken gürleyen şafak damgası diye farklı bir saldırı yapıyor. Gerçek olanı hallettim mi acaba diye düşünürken bakıyor ki başka bir yer patlıyor. Ve burada bizim tayfamızın maalesef güçsüz üyelerinden biri, hala haki bilmediğini düşündüğümüz arkadaşımızı Usopp'u yakalıyor. Ne kadar tuhaf diyor. Vegapunk burada değil. Usopp niye geride kalmış? Ben onu anlayamadım arkadaşlar. Yani burada Usopp geride, Nami geride. Bunlar geride ne iş yapıyor? Usopp geride, Nami geride, Franky geride. Sizin geride ne işiniz var? Ya bu adamı kim koruyacak? Ya bu adamı niye bıraktınız yani? Kim koruyacak bu adamı? Luffy savaşıyor. Yani Zoro yanında değil, kimse yanında değil. Adamı salmışlar. Burada Luffy şey yapıyor ve bir sonraki panele geçiyoruz. Luffy böyle ha derken bir sonraki panele atlıyor. Sanji'nin bağırdığını duyuyoruz. Beni de al Vegapunk. Vegapunk'ın baloncuk gibi bir şeyine takılıyor. Vegapunk'sa sana ne oldu böyle, sanki savaşa düşmanı katletmeye gidiyor gibisin diyor. Yani Vegapunk'ı bu kadar şey görünce. Beş para etmez denizciler, sakın ona el sürmeyin diyor Vegapunk. Vegapunk arkadaşlar Bonnie'ye önem veriyor. Yani Bonnie'ye neden bu kadar önem verdiğini de anlayamıyorum. Acaba Kuma'nın kızı olduğu için ona çok önem mi veriyor? O küçük kızın göz göre göre öldürülmesine seyirci kalırsam lanetleneyim diyor. Büyük ihtimalle Bonney ile çok fazla vakit geçirmiş ya da daha farklı olayları var. Yani Kuma'nın flashback'ini ben şu 30 bölüme Vegapunk'la Kuma'nın flashback'ini tercih ederim arkadaşlar. 2 bölüm çıksaydı vallahi daha iyiydi. Luffy bağırıyor, Elma amca oraya gitme, kendini öldürteceksin. Peki ya sen nereye gittiğini sanıyorsun Vegapunk diyerek Kizaru parmak saldırısını yapıyor. Ama Luffy ışığı yutuyor. Bu benim çok ilginç bir defans sistemi. Işığa karşı ışığı yutuyor Luffy ve her yerinden ışık fışkırıyor. Gözlerinden, ağzından, dişlerinden. Ben de gidiyorum deyip Franky geçtiği yerin, yani zaten Franky'yi almaya gidiyorlardı. Tankın üstüne atlıyor. Arkadaşlar burada Franky'nin değiştiğini ve Katerina, yani bir önceki bölümde Sanji'nin olduğunu, şimdi Franky'nin olduğunu, Katerina Devon'un bu hale geldiğini söylüyorlar. Ama bu kadar güçlü insanların arasında, bu kadar iyi gözlem açısı olduğu yerde Katarina Devon eğer birinin kılığına girip sızma yapabiliyorsa, kardeşim gitsin Akainu'nun kılığına girsin. Gitsin abi şeyi öldürsün, İmu'yu öldürsün bari ya. İmu'yu kaçırsın. Yani bildiğin dünyada her şeyi yapabilir bu kadın. Yani bunu gözlem hakisi bir yerde engelliyordur bence. Buraya da girebileceğini ben düşünmüyorum ama tabii ki ne olacağı da belli değil. Çıkabilir, farklı bir şey de çıkabilir. Ben de gidiyorum deyip Franky burada takılıyor. Burada baloncuğun üstünde sanki böyle Sanji içeri girmiş gibi görüyorum ben. Yani ufak bir çizik var orada. Lilith General Franky'yi kullanarak gemiyi buradan götür diyerek Lilith'e de emir veriyor.
Bölüm limana geçiyor arkadaşlar. Acil durum, Vegapunk şu anda laboratuvarından ayrıldı ve aşağıya geliyor diyor. Sınır kubbesini deaktif edeceğim. Onlar geçtikten sonra geri kapatacağım diyor ve gümbür diye tabi Vegapunk düşüyor. Burada Atlas tüm barışsever birlikleri beni dinlesin. Ben Vegapunk emrinizi değiştiriyorum. Yeni göreviniz ada üzerindeki her denizciyi yok etmek diyor. Ve Vegapunklar yani pasifistalara bu emri verirken biz Gorosei'yi görüyoruz burada. Bu emri büyük ihtimalle arkadaşlar Gorosei'ye bir yani Pasifistaların bir iki ateşinden sonra değiştirecek. Burada savaşın seyri değişecek mi diye ama bence savaşın seyri pasifistalarla değişmeyecek. Çünkü adada bir Gorosei olduğundan haberleri yok. Ama bunlar emirlere uymadığı zaman Gorosei bunlara emir verdiği zaman adada onlardan daha yetkili biri olduğunu, Gorosei olduğunu anlayacaklar. Ya 1093. bölüm arkadaşlar geçiş bölümüydü ve bize Yonkou'nun gücünü gösteren bir bölümdü arkadaşlar. Yonkou Amiral'den güçlü. Amiral'le çok rahat aşık atıyor. Amiral'le dövüşüyor. Amiral'i fırlatıyor. Yani büyük ihtimalle tüm Yonkou'lar Amiral'le teke tek savaştığı zaman Amiral'i perişan eder. Yani 3 Amiral falan gelirse tabii ki Yonkou'yu yenebilir. Yani hepsini yenebilir diye düşünüyorum ama Yonkou'ların da kendi tayfaları var. Zaten 3 Amiral'i de bir Yonkou'ya gönderirseniz siz savunmasız kalırsınız. Büyük ihtimalle siz de başkaları yıkar. Arkadaşlar bölüm incelemesi bu kadardı. One Piece teorileri oluşturmak gerçekten çok zor. Da şöyle zor. Teoriyi oluşturuyoruz ama bir sürü tutarsızlık oluyor. Oluşturan arkadaşlara da ben gerçekten hayranlık duyuyorum. Ben de şu anda bir tane videoyla uğraşıyorum. Umarım gelecek hafta One Piece bölümü olmayacak ama ben uğraştığım videoyu bitirebilirim. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.